Herkese merhabalar sayın seyirciler. Geçenlerde size Amazon Prime'dan bir şey açmıştım hatırlarsanız. Şimdi bu bir reklamdır diyelim de en başta. Neyin reklamı olduğunu da göreceğiz. Reklam içeriyor bu video. Aras Kargo'dan bir ürün geldi. N on birden satın almış oldum. Yani N on bir Aras Amazon reklamları var. Para almasak da. Bakın N on bir nokta com yazıyor burada. Reklam oldu, gördünüz mü? Şimdi bunu da açalım. Ve içinden anatomik mantar tabanlı Ceyo terlik çıktı. Anatomik mantar tabanlı Ceyo haliyle Ceyo reklamı da içeriyor bu video. Gördünüz mü sayın seyirciler? Para almıyoruz ama reklam. Aha, içinden böyle şekerler, kahveler de çıktı. İyi yorum yapalım diye. E yaparız, niye yapmayalım? otuz altı numara Ceyo terlik sağlam, güzel, beğendik.